Anamur'da ilkleri gerçekleştirmeye, sizlere mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Çilek mi, muz mu? Hangisini tercih edersin?
Muz.
Chiquita, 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 chic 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 chiquita, chiquita muz, chiquita muz.
Yani muz, değil mi? Anamur'un muzu zaten en çok popüler.
Aynen, güzel yani. Anamurumuzun muzu güzel.
Sarışın sevgili mi, esmer sevgili mi? Tercihin hangisi?
<laughs> Yani çok tuhaf bir soru oldu. <laughs> Yani esmer her zaman daha cazip olur bence.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bana düşmandır esmer sevdiğim için. Ay ay.
Yani esmer hayatının vazgeçilmezi diyorsun. Sarışından daha güzel, daha hoşuna giden.
Evet hocam.
Çocuğunuz YouTuber olmak istiyor. Ben diyor sosyal medyada ünlü olmak istiyorum. Bana destek sağlar mısınız?
Niye sağlamayayım? Çocuğum ne istiyorsa ona sağlarım ben. Çocuklar ne istiyorsa onu olsunlar. Her şekilde arkalarındayım.
Yani YouTuber olacak deyip de karşı gelmezsiniz.
Yok, gelmem. Kesinlikle gelmem.
Evet, yani aileler artık YouTuber olmasına gerçekten tavsiye ediyorlar ve destek sağlıyorlar. Anamur halkı bunu söylüyor değerli izleyenler, Anamur TV izleyicileri. Çocuğunuzun YouTuber olmasını ister misin? Çocuğun var ve YouTuber'da ünlü olmak istiyor. Yani ona karşı gelir misin yoksa ol der misin?
Gelmem tabii, böyle bir yeteneği varsa neden karşı geleyim?
Sonuçta para kazanacak.
Tabii ki.
Ki çilek mi muz mu? Çileği mi tercih edersin, muzu mu?
Muz.
Muz. Tercihim muz. Anamur'un muzu başkadır.
Yani.
Vazgeçilmezimizdir.
Evet.
Çok güzel abi. Anamurumuzun vazgeçilmesi çilek ve muz biliyorsun. Çilekten muzdan çok güzel paralar kazanılıyor. Verimli topraklarımız var. Çileği mi tercih edersin, muz mu senin için ön planda?
Muz, muz.
Anamur'un muzu.
Evet, evet.
Vazgeçilmezimiz.
Evet, vazgeçilmezimiz.
Çilek mi muz mu diyelim? Çileği mi tercih edersin, muz mu?
Muz çok seviyorum.
Değil mi? Muz.
Evet, çilek sevmiyorum.
Aynen. Yani önüne çilek muz mu konsa ilk muza ellersin.
Evet, evet.
Muz yersin.
Muz çok seviyorum.